İyi akşamlar arkadaşlar. 21 Mart 2020 Gulfstream Park ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İkinci altılım şu şekildedir. Birinci ayakta 2-1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 3, 4 ile 7 ilave edebilir. İkinci ayakta 3 numara alternatif tekimiz yine rakipleri 4 veya 2'dir. Daha da geniş oynayanlar 9, 10, 8, 6'yı ilave edebilir. Üçüncü ayakta 6 numara çok favori konumuna geldi. 6 numara tek olur. Rakipleri 8, 3, 7, 4'tür. Üçüncü ayaktaki 6'nın rakibi. Dördüncü ayakta 5 numara tek çıkıyor. Rakipleri 9, 1, 11'dir. Beşinci ayak 7, 5, 4, 3, 6, 1, 2. Son ayakta da 3 numara alternatif tekimiz. Rakipleri 4, 7, 8. Daha da geniş oynayanlar 5, 2, 10, 11 ilave edebilir. Kuponu özetleyecek olursak birinci ayak 2-1, ikinci ayak 3-4-2, üçüncü ayak 6 tek, dördüncü ayak 5 tek, beşinci ayak 7, 5, 4, 3, 6, 1, 2, son ayak 3, 4, 7, 8, 5 şeklindedir. Herkese bol şanslar diliyorum.